Bilmesen bu yolları, hiç geçmesen.
Kurulduğu günden bu yana devletin gücünü şefkatle harmanlıyor, gücünü halktan, ilhamını tarihten alıyor. Milletin gönlünde sarsılmaz bir yer ediniyor. Vatanın huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden fedakarca görev yapan Jandarma Teşkilatı 186. Kuruluş Yıl Dönümünü kutluyor.
O en uzaktaki, o en minik kalbe kadar.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da Jandarma Teşkilatı'nın 186. Kuruluş Yıl Dönümünü özel sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Jandarma Teşkilatı'nın onurlu mücadelesine vurgu yaptı.
Bilmesen bu yolları, hiç geçmesen.
Yerlikaya paylaşımında tevazu ve fedakarlıkla kutsal görevini ifa eden jandarmanın sarsılmaz iradesiyle bir kanun ordusu olduğunu vurguladı. Jandarmamız milletimizin tertemiz vicdanında, onun gönlündedir diyerek şanlı al bayrağımızın gölgesinde nice destanlar yazan, asil milletimizin huzur ve güvenliği için her daim nöbette olan kahraman jandarmamız notunu düştü. Yerlikaya sözlerine şöyle devam etti. Sizler 186 yıldır aziz milletimizin emrinde, onun hizmetindesiniz. Kalbi vatan aşkıyla çarpan, tevazuyla ve fedakarlıkla kutsal görevini ifa eden jandarmamız sarsılmaz iradesiyle bir kanun ordusudur. Jandarma yüce dağ başlarındadır. Jandarma uçsuz bucaksız ovalarda, aşılmaz denilen dar geçitlerde, sarp kayalıklardadır ve jandarmamız milletimizin tertemiz vicdanında, onun gönlündedir.
O en uzaktaki, o en minik kalbe kadar.
Yerlikaya paylaşımında jandarmanın yalnızca asayiş değil, terörle mücadele, kaçakçılık, siber güvenlik ve trafik gibi birçok alanda da aktif görev yaptığını belirtti. Her alanda varlık gösteren jandarmamız ve onların fedakar aileleriyle gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı. Şehitleri rahmetle, gazileri ise şükranla andığını belirten Yerlikaya, jandarma teşkilatımıza hizmet eden ve emekli olan, hala görev başında olan tüm personelimizi yürekten tebrik ediyorum. Jandarma teşkilatımızın 186. Kuruluş yıl dönümü kutlu olsun dedi.
Güzelliğine hayran olmasan, ıslanmasa gözlerin her gördüğünde.